Selamlar herkese. on dokuzuncu bölümde devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Kayserispor'u yenerek ligde bulunduğumuz konumu perçinledik. Ama artık daha yukarıya çıkmamız gerekiyor. Burada Galatasaray Fener derbisi var. Galatasaray kötü gidiyor ama evet, Fener üç puanı aldı. Liderliğe oturdu. Bu sezon rakibimiz Fenerbahçe gibi, Galatasaray çok kötü gidiyor. Şimdi yönetim güven güncellemesi yaparak tekrardan bizi ara gazıyla taçlandırdı. Kimmiş bu Öztürk? Okan ya. Şey yok. Hasan Özer'i biliyoruz zaten. Ortega'ya da bir bakalım hadi. Çok iyi Ortega tabii. Oo. İşte dar kadroyla oynuyoruz. O zaman Gams'ı ortaya çekip Cunti'yi sola atalım. Şimdi Başakşehir'i de yenmemiz gerekiyor. Ki Kayseri'yi yenmemizin bir manası olsun. Ee, özellikle artık tırmanmaya başlamamız lazım yukarıya doğru. Çünkü e, bir açıldı mı kapatması zor olur. Böyle başlayalım bakalım. İçeride oynuyoruz. Hakem Muhittin Boşat maçı başlattı. Yani otuz dakika hareket yok. Pozisyon yok. Bunlara yüklenelim. İçeride oynuyoruz yani. İçeride oynuyoruz. Rolanti'de geçti. İlk yarı bitecek neredeyse anasını satayım. Hemen etki gösterdi Zago. Serkan'a. Serkan Okan'a doğru çok güzel açtı Okan. İçeride Ahmet var. Temur var. Çıkardı. Ahmet kaleci. Ahmet. Atak tazileceğiz. Gams pas verecek arkadaşlar. Okan'a tekrardan açtı. Okan. Fakat offside. Etkiyi hemen gösterdi yapmış olduğumuz topluca hücum müdahalesi. Şimdi biraz daha arttırmak lazım. Okan beş ile oynuyorsun ya. Yani reytingler çok önemli bu oyunda. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Yani kanatsız oynayıp bir varyasyon deneyeceğim. dört üç bir iki gibi. Bekler biraz daha işin içine girecek. Ortadan tabii. Kanatlar olmadığı için de ortadan yüklenmeye devam edelim bakalım.
İkinci yarıya başlıyoruz. Verman Ahmet açtı. Ahmet. Zago. Tekrar Ahmet. Ahmet kendi gidiyor. Cunti'nin önüne doğru harika çıkardı. Cunti kaleciye karşı karşıya kaldı. Çıkartır mı içeri doğru? Ahmet. Ah, Ahmet'in arkasında kalıyor. Ahmet tekrardan atak karşılayacağız. Kaleci. Korner. Sergen. İyi orta gol getirir. Ben direkte karşılıyorlar. Sergen koş abi ya. Oo. Lan her seferinde dediğimi yiyorum ya. Sergen'i bırakacağım diyorum. Tekrar Sergen. Mecbur. Dar kadro çünkü. Ama devre aralığa kadar idare edin arkadaşlar. Temur. Verman'a. Verman kaleciye döndü. Cordoba. Çok güzel şutluyor. Temur. Bu topları alır. Temur indirdiği yerde Sergen. Hadi Sergen kaldır. At deparını. Geri mükemmel vur kaleci. Sergen. Gol olsa şaşırırdık zaten ama iyi pozisyon. Evet, pozisyonların yoğunluğu artmaya başladı. Ah yapma Gamst. Gamst. Kötü sakatlanmış bir de. Öf, kötü oldu. Tayfur aldık ama yani Gamst İnşallah çok uzun süre sakatlanmamıştır. sekiz. Zago alır mı? Aldı. Tayfur. Tayfur gelişi çok güzel. Temur'a doğru çıkardı. Temur çizgiye doğru iniyor. Topu alır mı? Temur içeride. Ahmet Dursun boş çıkardı. Ahmet vurdu. Kaleci tekrar. İkinci pozisyon Cunti karambol anı uzaklaştırıyorlar. Kaleci çizgiden çıkardı. Biraz üstüne de geldi tabii ama olacak iş değil. Maç gidiyor. Dakika seksen. Korner. Cunti kullanıyor. İçeride Zago'ya doğru. Zago... Serkan! Serkan Balcı! Yine bir elli sekiz boyuyla harikalar yaratıyor Serkan. Hayat öpücüğü veriyor Beşiktaş adeta. Zago zannettim ama Serkan! Aferin. dokuzla oynuyor. Hemen otobüsvari bir hareket yapalım buraya. bir sıfırı koruyacağız. Yani bizim sistemle ilgili de bir değişikliğe gitmemiz lazım. dört dört iki olmadı bizde. Böyle yani bilmiyorum, farklı bir diziliş e, kullanmam lazım önümüzdeki maçlarda. Şimdi biz defansı beşledik, beşleyeceğiz. Ee, ne yaptık? Toraman ileride. Heh. Şöyle Toraman'ı çekelim.
Evet, böyle bir tık saçma belki ama yani üç puan almak amacıyla yapılacak olan bir hamle olacak. Piramit sistemi gibi bir şey bu ya. <laughs> Kanatlar falan yok. Tabii artık çok defansif, sert kemik sesleri gelsin arkadaşlar. Uzun oynayalım. Temur'a doğru. Baksana defansta kondisyonun ölü ölmüşler ya. altmışlar yetmişler. Aman çocuklar. Sıkın dişinizi çocuklar. Evet. doksandayız. üç dakika uzatma veriyor. Çok güzel ve pozisyonsuz, tertemiz, kılçıksız üç puan. Evet. Maç fazlasıyla lideriz. Bunu istiyorduk. Bravo. Ya önemli olan üç puan. üç puanlık sistemde kaç kaç yendiğinin çok bir önemi yok. Bir gün oh Gams da çok büyük bir sakatlık yaşamamış. Bir günlük bir sakatlık. Gayet iyi. Gayet güzel. Ligde de biraz ipleri elimize almaya başladık. Bakalım mesela Beykoz ne yapacak Konya'yla? Oo, Beykoz Konya'yı yedi. Kimmiş bu Gatti ya? Bakalım şimdi fikstüre gelelim. Oo, şimdi Lazio deplasmanına gideceğiz. Şampiyonlar Ligi için tamam devam maçı. Yani üst tur için en azından. Bunu da burada bırakalım. Yine devam edeceğiz. Teşekkürler.